Hava Subay Aday Hazırlama Okulu İzmir Güzelyalı'da çekildi. iki yüz tane devre arkadaşım. Acizane buradaki şahıs da on sekiz yaşındaki Atilla Demirbaş da orada.
Buyurun.
Okul mevcudumuz bir alay iki taburdu. Annemler söylerdi. Üç yaşındayken sorarlarmış, Atilla ne olacağım? Pilot olacağım. Ne olacağım? Pilot olacağım. E, bin dokuz yüz altmış yedide İzmir Güzelyalı Aday Hazırlama Okulu'na intisap ettik. E, bin dokuz yüz yetmişe kadar İzmir Güzelyalı Hava Asubay Aday Hazırlama Okulu'nda öğrenim gördüm. Bir sene de İzmir Gaziemir Branş Okulu uçak bakım, e, orada eğitim aldım. E, şu andaki yaptığım mesleği de, e, severek, isteyerek yapıyorum. Fakat, e, havacılık, uçma arzusu hala benim için en üst düzeyde olan bir tutku. Yani bu benim için çok büyük bir özlem.
yirmi değil mi?
Efendim?
yirmi mi? Yazı.
Peki. Ee? İlk maketimi, e, bin dokuz yüz altmış üç senesinde, e, F beş maketi bir tane elimize geçti. Onu yaptık.
Adalı, bizim Türk Yıldızlarının uçak.
Maketler de öyle göründüğü gibi, e, hazır değildir. Her biri en az yüz on yüz yirmi parçadan te-, tekabül etmektedir. Aferin kardeşim, buyurasın baba.
Ne yapmak lazım?
Abi hemen hesaplayalım.